Ve Meclis Başkanı Ali Laricani ile görüşmelerde bulunan Çiçek, TRT Dünya gündeminden Fatih Sabuncu'nun sorularını yanıtladı.
Bir Suriye sorunu başladığından beri aşağı yukarı bir gergin bir hava hakim gibi İran ve Türkiye arasında. Siz bu özellikle Hasan Ruhani dönemi ve bundan sonrası için iki ülke ilişkilerinde siyasal olarak nereye varacağını düşünüyorsunuz?
Benim bu ziyaretim Sayın Ruhani'nin seçiminden sonra üst düzeyde yapılan ilk ziyaret. Cumhurbaşkanlığı yemin törenine Sayın Dışişleri Bakanımız gelmişti. Ama heyet halindeki ziyaret benim yaptığım ziyaret. O nedenle de burada üst düzey birçok kişiyle görüşme imkanımız oldu. Kaldı ki Sayın Laricani benim dönemimde birkaç defa geldi. Evvela şunu hepimiz de kabul ediyoruz ki Türkiye ile İran çok köklü ve tarihi ilişkiler olan dost ve komşu ülkedir. Zaman zaman ufak tefek sıkıntılarımız olsa bile bu çizgi, bu özellik değişmedi ve Türkiye'de de tüm Cumhuriyet hükümetleri döneminde İran'la ilişkileri her alanda geliştirmek yönünde bir siyasi kararlılık var, arzu var, çaba var, gayret var. Bu şimdi de devam ediyor. Seçimlerin ardından bunu bir defa daha gözden geçirme imkanı bu vesileyle oldu. Bu görüşmelerimizde en evvel Türkiye ile İran arasındaki ikili ilişkiler üzerinde durduk ve duruyoruz. Çünkü bizim burayla önemli bir ekonomik ticari ilişkilerimiz var. 22 milyar dolarlık ticaret hacmi var. Bunu 2015'te 30 milyar dolar.
Yaptırımlar da çok fazla düşürmedi galiba, değil mi?
O yaptırımların dışında olan hususlar, yani Türkiye dediğim gibi birçok buraya mal ihraç ediyor. Buradan bir kısım ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Onun için 22 milyar dolar gibi gerçekten Türkiye'nin ticaret hacmi içerisinde önemli bir yeri var İran'ın.
Özellikle Hasan Ruhani görüşmesi basına kapalı gerçekleşti. Diğer Meclis Başkanı Ali Laricani'nin görüşmesini bizler de daha sonra yaptığımız basın toplantısından gördük ama Hasan Ruhani ile olan görüşmeye dair neler söylemek lazım?
Evet. Aynı çerçevededir. Yani bir devletin politikası akşamdan sabaha pat diye değişmez. Netice itibariyle bize söylenen, bana söylenen bu işlerin diyalog yoluyla siyaseten çözümlenmesi, askeri müdahalelerin, yabancı müdahalelerin soruna kalıcı bir çözüm getiremeyeceği yönünde mealen bu türlü şeyler.
Yıllardır söyleniyor bunlar.
Bunları söylüyoruz da bu sözlerin arkasına doğru örnekler konulmadığında bu sözler havada kalır. Şimdi yapılan ne? Bakınız, kimyasal silahlar teslim edilecek. En kestirme ihtimalle 2014'ün ortasına kadar. Şimdi kimyasal silah ne kadar teslim edilecek? Kim teslim edecek? Nereye teslim edecek? Bundan imhası nasıl olacak? Şimdi bu işi zamana yaymak. Ama öbür tarafta da Her gün yine 40, 50, 60, 80, 100 kişi ölmeye devam ediyor. Bakınız kan durmuyor. Onun için kan durmadığı sürece Suriye sorununa bir çözüm bulunamaz. Suriye'de çözüm bulunamazsa soruna bu başka türlü bölgesel sıkıntıları da katlanarak önümüze getirecektir. Buna dikkat çekmeye çalışıyorum.
Hemen burada bir şey sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde siz buraya gelmeden yaklaşık bir hafta önceydi sanırım. Irak Meclis Başkanı Usame Nuceyfi sizi ziyaret etti bildiğim kadarıyla ve daha sonra İran'da ziyaret etti. Bölgede meclis başkanları bu konuyu konuşuyor şu son 1-2 haftadır. Hem bu konu farklı bir boyut mu aldı bu anlamda çözümü konusunda, hem de Nuceyfi'nin İran'da önerdiği bir paket vardı. Irak'ın çözüm paketi diye hatırlayacaksınız. Burada ateşkesin sağlanması ve yabancı unsurların geri çekilmesi ve bir seçim takviminin belirlenmesi gibi bir plan sundu. Şunu sormak istiyorum. Öncelikle siz bu çözüm planına nasıl bakıyorsunuz? Türkiye buna nasıl bakar?
Şöyle ifade edeyim. Suriye'deki bu kimyasal gazın rejim tarafından kullanılmasından sonra herkesin dikkati bunun üzerine çekildi. Ama bölgede başka sorunlar da var. En az Suriye sorunu kadar yakıcı ve her geçen gün de biraz daha sıkıntıya giren, sıkıntıyı artıran başkaca gelişmeler var. Sayın Nuceyfi'nin evvela teklifi Irak'taki sıkıntılardır. Irak'ta da son 2-3 yıl içerisinde her gün çok sayıda insan hayatını kaybediyor. Irak'ta huzur şu an yok, Irak'ta istikrar yok. Seçimler var. Önümüzdeki sene Nisan'da yapılacak seçimler. Ve giderek bölge ki Sayın Ruhani'nin telaffuz ettiği şeylerdir, hususlardır. Ben de dünden beri söylüyorum. Türkiye olarak biz her ülkenin toprak bütünlüğünden yanayız. Irak'ın da toprak bütünlüğü baştan beri bizim vurgu yaptığımız husustur. Suriye'nin de toprak bütünlüğü bizim vurgu yaptığımız husustur. Yani harita bu bölgede değişmemesi lazım. Ne çözüm bulunacaksa ülkelerin toprak bütünlüğü içerisinde bulunması lazım. Peki bu bütünlüğü ne bozacak? Bu bütünlüğü bir etnik temele dayalı iç çatışmalar, ikincisi mezhep esasına dayalı çatışmalar. Bu bölgede bu ikisi de risk olarak önümüzde duruyor. Maalesef Irak'ta böylesine bir bütünlük sağlanamadı. Mevcut Irak yönetimi Irak'ın tümünü kapsayacak, Irak'taki her kesimi kapsayacak, Sünnidir, Şiidir, şu kökendendir, bu kökendendir, dinin farklı yorumlarını benimsemiş kesimler arasında bütünleştirici bir politikayı takip edemedi. Bundan dolayı da bizim de dahil bir kısım sıkıntılar yaşanıyor. Dolayısıyla Sayın Nuceyfi'nin en evvel yaklaşımı Irak merkezli ve ondan sonra diğer bölgeler için alacak bir şey olabilir.
Yani Suriye'den önce Irak.
Suriye'den evvel Irak'ın çok ciddi problemleri var.
Meclis Başkanı Çiçek, TRT Tahran temsilcisi Fatih Sabuncu'nun ülke gündemine dair sorularını da yanıtladı. Çiçek, yeni anayasanın Türkiye için bir gereklilik olduğunu söyledi.
Son günlerde özellikle mecliste anayasa tartışmaları var, biliyoruz, takip ediyoruz. Ancak bazı konularda anlaşılamayan durumlarda söz konusu gibi. Sorunlar nedir bu konuyla ilgili, anayasayla ilgili ve yeni bir anayasa yapabilecek mi Türkiye?
Yapması lazım. Yapabilecek mi de kim yapacak yani? Bugüne kadar anayasalarımız askeri darbelerin sonucudur. Öyle ifade ettik ve bu tip anayasaları da doğru bulmadık. Buna itirazlar yönelttik. İtiraz yöneltildiği için ki partilerimiz tarafından bu süreç başladı, bu çalışma başlatıldı. Şimdi biz yeni anayasa yapamazsak bu anayasayı kim yapacak? Yani yeni bir darbe mi beklenecek Türkiye'de? Bu devrin kapanması gerekiyor. Artık 2013 Türkiye'sinde çevremizde bu kadar olumsuz örnekler varken bu yol ve yöntemin herkes karşısındadır ve olmakta mecburiyetindedir. O halde sivil siyaset bir anayasa yapacak. İşte çalışma da bunun için yapıldı. Eğer yeni bir anayasayı sivil siyaset yapamazsa bu kendisi hesabına olumsuz bir sonuçtur. Bu sivil siyaset suçladıkları kadar olamadı diye toplumda kendilerini suçlar. Yani bizi suçlar. Onun için yeni bir anayasa yapma mecburiyetimiz var. Yapabildik mi? Maalesef aradan geçen zamana rağmen önemli çalışmalar yapılmış olmakla birlikte şu an 1 Ekim'de meclis açılıyor. Ne meclisin önüne ne toplumun önüne mutabık kaldığımız bir metni de ortaya koyamadık. Bunun çok değişik sebepleri var. Ama vatandaş açısından bu sebeplerin hiçbirisi vatandaşı tatmin etmez. Vatandaş sonuçtan gider. Yaptınız mı, yapamadınız mı? Yapamadık. Ondan sonrası partilerin kendi arasındaki tartışmalarda kullanacağı argümanlar olur. Onun vatandaşa faydası olmaz. Onun için ne yapıp yapıp yeni bir anayasayı yapma gayret içerisinde olmaları lazım. Epey zaman geçmesine, zamanında çok daralmasına rağmen yeni bir anayasa yapılabilir. 5-8 tane önemli konu var. Onu Sayın Genel Başkanlara, parti organlarına bırakırız. Geri kalanı yazabiliriz. Çok net ve samimi olarak ifade ederiz. Bu meclisin işidir. Meclis yapacak. Meclisin içerisinde bu imkanlar var mıdır, yok mudur? O şu an için tartışılacak bir konu değil.
Anladım ve demokratikleşme paketi tabii ki şu an önümüzdeki birkaç gün içerisinde sanırım Başbakan Erdoğan açıklayacak.
Ben bugün aldığım ajanstan, Anadolu Ajansı söyledi galiba, 30 Eylül'de açıklayacakmış. Açıklanmadan ben bir şey diyemem.
Paketin içerisini bilmiyoruz, biz de bilmiyoruz ama sizin beklentileriniz nedir? Bununla ilgili birkaç cümle söyleme şansımız var.
Bu yeni bir durum değil. Aslında maalesef Türkiye'de şöyle bir garip anlayış çıktı. Sanki Türkiye ilk defa paket yapıyor. İlk defa bu yönde bir çaba gösteriyormuş gibi. Böyle bir şey var. Hem merak var, hem heyecan var, hem eleştiri var. Halbuki Türkiye Bugüne kadar demokratikleşme adı altında demokratik standartları yükseltebilmek için birçok paket açtı. Birçok hususu yasal ve yapısal olarak düzenledi. Mesela 57. Hükümet, rahmetli Ecevit'in başkanlığındaki 57. Hükümet Avrupa Birliği ile bağlantılı olarak 4 tane uyum paketi çıkardı. Bunların hepsi demokratik standartları yükseltmek için. İşte mesela idam cezasının kaldırılması vesaire dahil o 4 paketin içerisinde yer alan hususlar. Sonra ben Adalet Bakanı iken yine Avrupa Birliği ile bağlantılı olarak ki bunların hepsi demokratik standartları yükseltmek içindir. Türkiye'nin demokrasisinde eksik yönler var, aksayan yönler var. Hak ve özgürlükler açısından yeni düzenlemelerin yapılması lazım. Yeni yapıların oluşması lazım. Bunlar için 6 tane paketi de ben Adalet Bakanı iken bizim bakanlığımız hazırladı. 6 tane paket çıkardık. Ayrıca alan düzenlemesi yapıldı. Ceza hukuku alanı ile ilgili. Ceza kanunu, ceza muhakemesi kanunu, infaz kanunu, denetimli serbestliktir vesairedir. Dernekler kanunu, vakıflar kanunu, toplantı gösteri yürüyüşleri kanunu vesaire dahil birçok kanunda değişiklikler yapıldı. Temel yasaların tümü değişti Türkiye'de. Türk Ticaret Kanunu, Borçlar Kanunu, Medeni Kanun, Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu, bunların hepsi değişti Türkiye'de. Hepsindeki hedef demokratik standardı yükseltmek. Ondan sonra yine paketler. İşte daha kısa süre evvel akılda kalanlar olsun. 3. yargı paketi, 4. yargı paketi. Sayın Başbakan'ın ifadesiyle bu da yeni bir pakettir. Birçok alanda beklentileri karşılayacağı ifade ediliyor. Onu hep beraber göreceğiz. Ama bu son olmayacak dedi. Demek ki daha Türkiye'nin yapması gereken birçok iş var. Peki bu işlerin neler olduğunu bir siyasi demeç olarak konuşmak yerine bir metne bakmak bize ne yapılacağını gösterir. O da Türkiye Avrupa Birliği ile bağlantılı olarak ulusal program açıkladı. Ulusal program. Yani dedi ki hem iç kamuoyuna hem Avrupa Birliği'ne ben demokratik standartları yükseltebilmek ve devletin işleyişinde etkinliği, verimliliği sağlamak, devlet vatandaş ilişkileri açısından bu işi sağlam bir zemine oturtabilmek için ben şunları, şunları, şunları yapacağım diye 880 sayfalık, resmi gazetede yazılan şey, 880 sayfalık bir ulusal program hazırladı. Demek ki Türkiye'nin yapmaya çalıştığı iş esasen ulusal programla da bağlantılı olarak vatandaşın da beklentisidir. Ama bunlar gerçekleşir ve gerçekten bunlar toplumda bir rahatlama meydana getirirse aynı zamanda Türkiye'nin demokratik yapısıyla ilgili dış algılamalar açısından da çok önemli sonuçlar doğurabilecek bunlar Ortaya konulan, konulmak istenen çabalardır. Eksi vardır, fazlası vardır. İktidar, muhalefet bunları eleştirecek vesaire ama sonuçta işte meclise 30 Eylül günü açıklanacağına göre 1 Ekim'de de meclis açılıyor. Meclisin en önemli gündem konularından bir tanesi olarak olacaktır. Ama şunu ifade edelim, yapılan açıklamaya göre bu son demokratikleşme paketi değil. Adına yarın başka bir şey dersiniz ama yine aynı maksatla yeni paketler, yeni çabalar, yeni gayretler her halükarda olacaktır.
Evet, şimdi Tahran'a gidiyoruz. Temsilcimiz Fatih Sabuncu ile konuşacağız. Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in ülkedeki, yani Türkiye'deki gelişmelere dair değerlendirmeleri böyleydi ama bölgesel konularda da detaylıca konuştunuz. İran'la başlayacak olursak ne dersin? Ahmedinejad döneminde gerilen ilişkiler Ruhani'nin gelmesiyle ve özellikle nükleer müzakereler konusunda daha ılımlı bir tavır izlemeye başlamasıyla daha ılımlı bir döneme mi girecek? İran basını neler yazıp çiziyor?
Şöyle ki Ayşe, aslında basına bakıldığı zaman özellikle Ahmadinejad döneminden kalıntılar da var diyebiliriz. Bir radikallik vardı. Ruhani bu radikalliğin olmayacağını söylüyor. Bu aslında Türkiye ile olan ilişkiler konusunda da, zira özellikle Hamaney'i de ziyaret etti bugün Cemil Çiçek. Bu görüşmede Hamaney konuşmalarından bazıları şuydu, basına kapalıydı ancak bize gelen bilgiler şöyle. İran ve Türkiye'nin ilişkileri daha iyi olmalı önümüzdeki dönemde dedi bize aktardı ve kardeş ve dost ülkeler bazı konuları konuşmak için daha yakın olabilir. Basın aracılığıyla da konuşulmamalı bu konular dedi. Yani şunu biliyoruz ki Türkiye'de aslında daha yakından iletişim kurulması gerektiğini dini lider de söylüyor, siyasiler de bunu söylüyor. Siyasilerle olan görüşmelerdeki ortamı izlediğimizde daha yakın ve daha samimi bir ortam olduğunu biz gördük. Ama şu yok mu? Var tabii, Ahmadinejad dönemindeki gibi sert politikalar, özellikle Suriye meselesinden dolayı. Bu biraz belki devrim muhafızları kanatından, belki biraz daha dini çevreler Türkiye'ye karşı eleştirilerini yapıyor. Ancak siyasi ortamda, Ruhani bulunduğu bu ortamda Türkiye ile iki ülkenin ilişkilerin daha iyi olabileceğini söylememiz lazım. Bunu belirtelim. Cemil Çiçek'in buradaki konuşmalarından İran basınında peki nasıl yer aldı diyecek olursak, tabii İran basının gündeminde daha çok Birleşmiş Milletler'e Ruhani gidecekti. Bunlar vardı. Ancak tabii toplantının, görüşmelerin büyük kısmının da basına kapalı olmasından dolayı da yeterince belki yer almadı Cemil Çiçek'in ziyaretleri. Ancak dediğimiz gibi bundaki önemli etkenlerden bir tanesi de büyük kısmının kapalı olması. Bizim edindiğimiz izlenimler büyük çoğunluğu görüşmelerin olumlu geçti. Böyle sinyaller geldi. Programı kapatmadan şunları da belirtelim. Bugün Hasan Ruhani New York'a gitti görüşmeler için.
5 kişilik bir 5 günlük bir toplantı gerçekleştirecek, görüşmeler gerçekleştirecek. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşacak ve Bağlantılar Hareketi Dışişleri Komisyonu'na, Dışişleri toplantısında bir konuşma gerçekleştirecek ve gitmeden önce şu mesajı verdi. İran halkının sesini dünyaya duyurmaya gidiyorum dedi ve bölgedeki istikrar, barış için uğraşacaklarını söyledi. Ve yine bir son dakika haberi de buradan aktaralım. Zarif ve Ashton, İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif ve Birleşmiş Milletler Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton görüştüğü haberleri bizlere ulaştı. Ashton, Zarif'le çok iyi görüşmeler geçirdiğini ifade etti, geçtiğini ifade etti ve bölgesel konuların görüşüldüğü, tabii bu görüşmeler içerisinde en önemli konu da nükleer müzakereler olduğunu ifade etti ve 5+1 ile bu hafta içerisinde bir görüşmenin olacağını söyledi. Zarif de yine toplantı öncesindeki ifadelerinde görüşmeler tabii sorunlar büyük, hemen çözülmeyebilir ancak bir iki oturum belki bunlar için gerekecektir, birkaç oturum dedi. Ancak yine Zarif de bu oturumların olumlu olacağını söyledi.
Pekala, teşekkürler Fatih Sabuncu'ya. Tahran'dan aktardı. Böylelikle programın sonuna geldik. Yarın Türkiye saatiyle 18'de yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.